Merhaba arkadaşlarım, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir enginar pişireceğim. Biliyorsunuz enginarlarımız çıkmaya başladı, muhteşemler. Benim difrizimde baklam vardı. Baklalı yapacağım size enginarımı. Bunun için ben pazarımdan böyle ayıklanmış enginarlar aldım. Yıkadım bunları güzelce. Şimdi süzgecimde bekliyor. Bir tane, 6 tane bu arada, yani 3 tane enginarım var. Yarı yarıya böldüğümüz zaman 6 tane oluyor. Bir tane orta boy soğanım var doğranmış. Dereotum var. Bir tane orta boy havucumu doğradım küçük küçük. Limonum var. Zeytinyağım var. Ve difrizden ben böyle çıkardım. Bunları 10 dakika sıcak suyun içinde beklettim arkadaşlarım. Soydum. Bir tane soyulmamış bıraktım size. Bakın hemen böyle şu şekilde soyuluyor arkadaşlarım. Görüyor musunuz? Bu şekilde soydum. Ve malzemelerimiz böyle. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Evet arkadaşlarım, tencereme zeytinyağımı koydum. Kızdırdım biraz. Şimdi soğanlarımı ekliyorum. Ve üzerine soğanlarım güzel kavrulması için tuz ilave ediyorum. Ve ölene kadar soğanlarım güzelce kavurmaya başlıyorum arkadaşlar. Soğanlarım kavrulmaya başladı. Tam bu arada havuçlarını da ekleyip tekrar kavuruyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, kavruldular. Şimdi enginarlarımı ilave ediyorum. Evet. Baklalarımı ilave ediyorum. Üzerine bir limon suyumu koyuyorum.
Kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte bir 3-4 dakika kavrulmalarını bekliyorum. Evet arkadaşlarım, kavruluyorlar. Enginarlarımı bir şöyle çeviriyorum. Bu şekilde. 1-2 dakikada böyle duracaklar. Evet arkadaşlarım, istediğim kıvama geldi. Şimdi üzerine sıcak suyunu veriyoruz. Evet. Bu şekilde pişmeye bırakacağız. Ta ki enginarlarımız pişene kadar. Bütün sebzelerimiz pişene kadar. Bu arada tuzunu da ilave edeyim. Bu şekilde pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, enginarlarımız pişti. Şimdi ben bunun üzerine dereotlarımı atıyorum arkadaşlarım. Ve zeytinyağı tekrar döküyorum arkadaşlarım. Evet. Kapağını tekrar kapatıyorum. Altını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Serviste görüşelim arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, enginarım pişti, dinlendi. Tam ağzınıza layık oldu. Muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi öneririm. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Bana yorum yapın. Ben çok mutlu olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın ve en önemlisi sevgiyle kalın.